Kaderlik gene böyle sürpriz bir canlı yayınla karşınızdayım. Ekip olmadan yaptığım ilk canlı yayın. Eğer bunu başarabilirsem hafta sonları canlı yayınlarla evi çekimleri yapabilirim. Şimdi önce günün enerjisini inceleyelim. Tamam mı? Sonrasında size haberlerimi anlatacağım. Böyle şeyler haberlerimden Son fikir Arkadaşlar bir şey var. Biraz bekleyelim hocam. Arkadaşlar toparlansınlar. Böyle habersiz falan canlı yayın yapınca böyle oluyor. Gelenler hoş gelmişler. Sefalar getirmişler. Eyvah, ses duyulmuyor. Mikrofonu bir daha çıkaralım mı? Evet.
Tık edecek. Şimdi nasıl? Ses geliyor mu?
Görüntü nasıl?
Görüntü iyi, fena değil de ses geliyor mu? Tamam, şimdi 10 numara dediler. Harika, yaşasın. O zaman hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi bakalım. Yani hem şu an burada bizimle birlikte olan hem de daha sonra bu videoyu izleyecek tüm arkadaşlarımız için bir 3 kart seçeyim. Tamam mı? 3 kart seçelim bakalım. Anın enerjisinde ne duymamız gerekiyor, ne bilmemiz gerekiyor, ne anlamamız gerekiyor. Şimdi bir diyenler, tamam mı? Bir diyenler, iki diyenler ve üç diyenler. Nokta destesinden de dönen enerjiyi görmek için bir kart seçelim. Bir diyenler için gelsin, iki diyenler için gelsin ve üç diyenler için gelsin. O bir diyenlere değnek 8 ve yeniden doğuş kartları geldi. 53 numaralı kart 5, 3 daha 8 eder ve 8 de geldi. Yani bugün sizin o kendi rutininiz içinde müthiş enerjilerin harekete geçtiği harika bir gün olabilir. Kendinizi aslında hep aynı şeyi yaptığınız bir yerde bambaşka bir tat aldığınız, yeniden doğduğunuz, yeniden doğurduğunuz harika bir gün bu anın içinde, bu günün içinde sizi bekliyor olabilir. İkiyi seçenlere aşıklar ve denge kartı geldi. Herhangi bir konu hakkında kendinizi dengeye almakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Bu konu her ne olursa olsun Kalbinizin sesini dinleyerek hareket etmeye davet etti sizi. Bir bu alandan açıldı. Bir de romantik bir ilişki içerisinde ne düşüneceğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Nasıl hizalanacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Eğer durumunuz buysa kendinize karşı nazik davranın. Bilmiyor olabilirsiniz. Ama deneyimledikçe, içinden geçtikçe, yaşarken onu öğrenmek mümkün. Kalbinizin sesine kulak verin dedim. Üçü seçenler için Dur ve Tılsım Prensi kartları geldi. Bu üçü seçen arkadaşlarımız çok büyük ve yoğun bir koşuşturmacanın içinde olabilirler. Olmasını istediğiniz şey için göstermiş olduğunuz çaba her neyse zaten artık elinizden geleni yapmışsınız. Artık biraz sisteme izin verin, oluşa izin verin. Siz artık bir durun, olacakları izleyin. O olmasını istediğiniz şey neyse, o beklediğiniz haber bugün size gelebilir. Böyle dedi. Şimdi kartlar böyle geldi. Bir de benim küçük bir duyurum olacak. Özlem sınıfıyla yeniden tarot derslerine başlıyoruz. Çok değerli hem yol arkadaşım hem eğitmen arkadaşım numerolog Feyza Güleryüz'le birlikte iki eğitmen olarak yürüteceğiz eğitimleri. Perşembe günleri saat 20.30 ile 22.30 arasında her perşembe bir araya geleceğiz. Her perşembe buluşacağız. 15 ders olacak. Her ders 2 saat sürecek. Toplamda 30 saatlik bir eğitim olacak. Çok keyifli. Beraber hemhal olduğumuz, Joker'in yolculuğunu anlatırken kendi yolculuğumuzla Joker'in yolculuğunu böyle birleyip akışın içine yerleştiğimiz müthiş bir deneyim oluyor. Burada birçok arkadaşımız şey diye soruyor. Böyle sorular geliyor ve çok sık geliyor. Hem Instagram'a hem YouTube'a. Tek başıma öğrenebilir miyim tarotu diye soruyorlar. Evet, ders almanıza gerek yok. Tarotu tek başınıza öğrenebilirsiniz. Ben tarotu tek başıma öğrenmiştim. Şimdi artık eskisi gibi değil. Birçok kaynak var ve kaynaklar açık, ulaşılabilir. Bilginin içinde ilgi vardır. Ne kadar ilgi gösterdiğinizle, ne kadar zaman ayırdığınızla ilgilidir. Hatta ben de böyle düşünmüştüm. Yani iyi bir eğitmenden ders almam gerektiğini düşünerek bir hocadan ders almıştım.
O hocadan ders aldıktan sonra <laughs> ben tarot dersleri vermeye başladım arkadaşlar. Hiç böyle bana başka bir alandan hizmet olmuştu. Tarot konusunda çok önemli bir katkısı olmamıştı ama sevgiyle anıyorum kendisini. Dolayısıyla bunu siz de yapabilirsiniz. Kanalda videolar var. Hani bu videoları izledik, illa ders almamız gerekli mi diye soruyorsanız, hayır, illa ders almanız gerekmez. Ama şöyle bir rehber eşliğinde o alanlarda dönmek hani size kolaylık sağlar. Hani farklı bir deneyim olabilir. Hani zamanınız varsa, bütçeniz buna uygunsa, ilgi duyuyorsanız özlem sınıfında sizleri bekliyoruz. Sevgiyle. Namaste. Hayır, kapatamadım.